Selamun aleyküm.
Merhaba, selamlar. Herkese selam olsun. Yolda mola verdik biraz.
Aleyküm.
Su, çeşme.
Şöyle çeşme gözüküyor mu? Şöyle durduk, suyumuzu içtik, güzel bir su. Burada da isim yazıyormuş. Kimin Hayret Çeşme. Şöyle orada. Orada da. Orada. Böyle durduk. Şöyle ufak bir mola verdik. Böyle nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere bir sürpriz video ekledik. Yayında var. İnşallah seyrediyorsunuzdur. Bundan sonra ekran karşısındayız. Beyimle beraber, eşimle beraber İnşallah ekran karşısında olacağız. Ara ara sizlerle beraber böyle sohbetimiz olacak. Yani öyle güzel, yolculuğumuz da güzel geçiyor çok şükür. Çok iyi. Evet. Hava da güzel. Ankara'dan çıktığımızda bayağı bir sıcaktı ama şimdi bayağı güzel maşallah. Serinledi. Böyle az kaldı herhalde yolumuzda biraz. Daha hala yollardayız. Pamukkale'ye gidiyoruz. O birinci videoyu size gönderdim. O izleniyor. Bunu da ne zaman eklerim bilmiyorum. Hani ne zaman sizlerle paylaşırım. Öyle. Ya sağ olsun eşim. Allah razı olsun. Hani söyle dedim ekran karşısına geçebilir miyiz diye. O da izin verdi. Tamam bir şey yok, ne olacak dedi. Böyle ekran karşısındayız. Geliyor şimdi.
Yola devam.
Yola devam şimdi. Biraz dinlendik.
10 dakika mola verdik.
Suyumuzu. Evet.
Tavsiye ederiz arkadaşlara. Devamlı yoldayken molanızı verin, istirahatinizi yapın, öyle yola çıkın.
Aynen.
Yoksa biliyorsunuz kazalar, uykusuzluk.
Allah Allah esirgesin.
Evet. Tavsiyemiz budur. Devamlı 2 saatte bir mola vermenizi tavsiye ederim.
Evet aynen. Hele de şu çok uzun yoldan gelenler, yurt dışından gelenler yine hani buralarda yine ara ara mola veriyorlar oluyor.
Haydi günler. Evet.
Uzun yollarda daha bir yani insanlar bir an önce vatanına gelmek istiyor. Değil mi?
Evet.
Uzun yollarda.
Maalesef.
Öyle. Allah herkese de bize de hayırlı yolculuklar nasip etsin. Haydi bakayım nerede görüşeceğiz artık bundan sonra?
Pamukkale.
Güneş geldi gözüme. Böyle haydi bayım gidiyoruz. Yolumuza devam ediyoruz şimdi. Küçük bir mola verdik gördünüz. Ondan sonra da yola devam. Böyle saat kaç ya? Şimdi biz kaçta çıktık? Şimdi dur bir saniye. Ne kadar olmuş? Bir çıkalı. Saat 4, 5'e geliyor. Saat 5. Bugün günlerden ne? Salı değil mi? Bugün günlerden salı. Öyle. Gidelim bakayım. Şimdi bir lokanta falan da denk gelirse bir yerde durmamız lazım. Kahvaltımızı yaptık çıktık ama kahvaltı biraz erken yaptık. Hani hazırlığı falan yapayım diyene kadar zaman da geçti. Öyle. Bir yerde durup bir yemek bir şey yiyeceğiz. Ondan sonra bir kahve üstüne de tekrar devam. Yorulmadın değil mi?
İyi geldi. Yüzümüzü ne yıkadık ya.
İyi oldu. Öyle ara ara böyle çeşmeler olsa ne güzel olur yol üzerinde. Bak yapmışlar sağ olsunlar. Kim yaptıysa Allah razı olsun.
Yollar güzel.
Evet, yollar da güzel, temiz. Sakin öyle gidiyoruz. Şimdi birkaç gündür hep kardeşimgildeydik. Kardeşimizgillerdeydik. Şimdi biz oradan çıktığımızda ora boş kaldı evler. Biraz üzüldüler değil mi? Alıştılar çünkü alışıyorlar biz geldiğimizde. Öyle. Ya bizim aslında değil mi biz 8. ya da 9. aydaydı bizim aslında gelme niyetimiz. Ama nasip kısmet işte. Ne zaman nasip olacak hani onu bilemiyoruz. Biz diyoruz ama 8. 9. ayda giderik diye işte nasip. Bu 6. aya nasip oldu. İyi oldu da hani havalar da yeni yeni ısınmaya başladı. Türkiye'de de gerçi yurt dışında Almanya'da da daha havalar ısınmadı, yağmurlu. Buraya da geldik işte birkaç gündür ki böyle sıcak.
Dişli köyü. Köy, hani Dişli yazıyor ama köyünü bilmiyorum. <laughs> Köyünü de ben söyledim. Dişli yazıyor.
Dişli.
Evet. Dişli yazıyor. Vallahi. İnşallah hep bizi böyle izlersiniz. Hep ara ara işte eşimle dediğim gibi önce de belirttim. Bizleri takip edersiniz. Böyle ekran karşısında göreceksiniz bizi, sohbetimizi. Köydeki sohbetimiz daha ayrı, başka oluyor, güzel oluyor. Köy sohbeti, ne bileyim işte kayınbiraderim orada, evtim var. Orada ablam var köyde. Hani köyün havası da daha bir başka oluyor. Mesela gelip gidenler oluyor, sohbete katılanlar oluyor, güzel oluyor. Değil mi?
Tamam, hava temiz. Süper havası var, kuru hava.
Ya.
50 derece olsa bile insan hiç şey yapmıyor, sıkılmıyor. Oralar öyle.
Ya. Ekinleri biçmemişler. Ekinler var tarlada da onlara baktım. Daha biçmemişler. Bazı yerlerde yeşil. Bilmiyorum onlar ne ekili acaba? Yonca mı ya da başka bir şey midir? Çok güzel küçük küçük köyler var. Böyle biraz da havayı izleyin. Bulutlar böyle ara ara ama sıcak, bayağı sıcak. Pardon. Kafamızı vurduk tavana. Ben burada kapatayım, tekrar görüşürüz. Yani Eskişehir Konya yolu dedi. Nereden ayrılacağız biz burada? Acaba şehir merkezi.
Direkt gidiyoruz. Çay, Konya.
Direkt mi? Biz şimdi neredeyiz?
Burası şeysi, Afyon oralarda bir yerdeyiz galiba. Bakayım da yanlış yere niye gitmiyor? Ama Denizli, Pamukkale'ye gidiyoruz.
Evet, Pamukkale.
Karayağıt. Şey Antalya yakın ne oraya buraya?
Antalya çekimleri.
200 ya da 300 kilometre öyle olması lazım.
İyi, güzel.
Bura Afyon Karahisar. Buraların köyleri yani.
Nasıl?
Sana Afyon Karahisar.
Afyonkarahisar, evet.
Şimdi ondan sonra şey geliyor, Isparta, Akşehir, ona doğru gidiyor.
Konya bu tarafta kalmış.
He.
Bak Isparta'ya doğru gidiyor. Ondan sonra Denizli.
Denizli.
Evet. Isparta'dan sonra Denizli.
Tamam.
Isparta şey biliyorsun, Gül şehri orası.
Evet.
Gül.
Evet. Gülşehir, evet aynen.
Evet. Gül şeyi oradan çıkıyor ya şu güller var ya.
Çalı Gülü.
Çalı Gül. Isparta.
Ha, burada da keresteleri koymuşlar, ağaç yani. Şu tarafta.
Isparta. Bura Piyolike herhalde ha. Fabrika.
Çek, çek,
Evet.
dış tarafı. Şöyle biraz da yolu seyredin. Nereydi? Afyon muydu bura?
Afyon çevresi. Buralar.
Ha, Afyon çevresi. Orada da at bağlamışlar. Beyaz bir at vardı. Cami var şöyle küçük. Vallahi belki Afyon'dan da takipçimiz vardır. Yorumlara yazarsınız. Belki ben yorumları göremiyorum ama yine de siz yorum yapın, beğenilerinizi yapın. Ben inşallah yorumlar kısmı açıldığında tekrar ben sizlere hepsiniz dönüş yaparım. Yorumlarınızı hepinizin de tek tek okurum. Hani geri dönüş yapmıyor diye videolarımı izlemeden geçmeyin. Ben dönüş yapacağım sizlere. Herkes bir şeyle uğraşıyor. Bak herkesin burada, değil mi? Her yerde bir iş var. İleride taş ocağı vardı. Şurada keresteciler vardı. Ya şu küçük köy evleri, toprak evler yıkılmış ya. Oralar daha güzeldi aslında. Toprak evler, eski evler. Kışın sıcak tutuyordu, yazın da serin tutuyordu toprak evler. Şimdiki evler klima olmadan oturamıyorsun. Köy evleri bile öyle artık. Hep beton oldu her yer. Orada şu karşı dağlarda daha kar var. Ora nereymiş be? Değil mi? Ta dağın tepelerinde gözüküyor ya.
KPS mi ne diyor?
Anadolu Kız Erkek Öğrenci Yurdu. Şurada yurtmuş. Öğrenci yurdu. Karşı. Şura gözüküyordur inşallah kamera. Ön tarafa aldım ya kamerayı. Ha, şu sarı, şuna sığır kuyruğu diyorlar da bizim orada da hani bunun adı yalangı derler değil mi? Yalangı. Ya öyle diyorlar hani isim olarak ama bazı yerlerde sığır kuyruğu olarak geçiyor. Yani her ayrı yörede ayrı isimler oluyor. Aslında onun çiçekleri çok faydalıymış.
Neye?
Yani çay yapılıp içilebiliyormuş.
Ha.
Çok faydalıymış o. Hani biz bak o bizim dağlarda mesela çok olur.
Valla biz nereden biliyor ki millet? Doğadaki her şey faydalı insan.
Evet, aynen.
Ama bilmiyor.
Yine bir cami minaresi. Ve gerçekten hani biz yurt dışında ezan sesi hani camiden okunan ezan sesini duymuyoruz ya. Burada hani ezan okunduğu zaman insan duygulanıyor, bir başka oluyor. Sabah ezanı falan çok güzel. Yollar güzel ya maşallah. Hani hiç kalabalık olmadı değil mi? Ankara bu Polatlı falan oralar çok kalabalığıydı.
Millet döndü bugün son.
Evet.
Bolvadin. Buranın ismi Bolvadin.
Olmadı. Eski isimdir, üstüne çizik çekmişler değil mi?
Ve ona bitti işte.
Ha, son, ha, tamam.
Bolvadin de. İsmi Bolvadin.
Okey, Bolvadin. Ora bitti. Nereye? <laughs> Şimdi nereye geliyor acaba ben?
Şimdi Isparta'ya doğru gidiyor.
Isparta.
Isparta yolu.
Okey.
Yeşilyurt çay diyor. Çaya gidiyor. Çay.
Çok güzel gözüküyor karşılar falan yemyeşil. Şöyle biraz da pus gibi gözüküyor. Puslu değil ama güneşten midir neden bilmem değil mi? Puslu gibi gözüküyor karşılar.
Hı?
Puslu gibi gözüküyor ya dağlar şöyle hafiften.
Ama bayağı iyi gene ağaç var. Çam mı neyse.
Evet. Aynen.
Kuru değil yani.
Ama işte sonradan ağaçlandırdılar. Önceleri hani dağlar falan çok kuruydu. Sonradan sonradan yavaş yavaş.
Gerçi bu taraflar zaten şey oluyor değil mi? Yeşillik.
Ya bu bölge hep zaten şey, yeşil, boş yer yok ki. Ege bölgesi. Türkiye'nin en güzel yerleri.
Evet, aynen.
Su bol, hava sulu. Ondan böyle ağaçlı.
Değil mi?
Doğuda tam tersi, kupkuru.
Ama o da güzel ya, ne yapalım hani da hani vatan olduğu için dağları taşları bile güzel gözüküyor insana.
Aynen.
Kuru dağlar da olsa bile yine de güzel gözüküyor.
Aynen.
Ya bu sene kayısı falan da yok. Size kayısı, hani kayısılar nasıl oluşuyor, nasıl sofralara geliyor, marketlere nasıl geliyor, onun başlangıcından sonuna kadar çekim yapardım ama bu sene biliyorsunuz don olayı olduğu için her şeyi hani yaktı geçti. Hiç kayısı falan da yok. Hiç.
16 ili buldu doğuda.
Evet aynen. Yok 32 yıl dedi.
Yaktı. 32 il mi?
Evet evet aynen. Yani çok yeri.
Ceviz, fıstık, elma, hiçbir şey yok.
Evet. Evet, meyvelerden hiçbir şey yokmuş. Tek üzümlerde biraz hani onlara herhalde bir şey yapmamış mı ya da sonradan mı yeşerdi? Biraz onlarda yani varmış bahçelerde. Ama elma, armut, ceviz, ne bileyim kiraz, kayısı, erik hiç onlardan bir şey yani eser yok diyorlar ama bir varalım bakayım hiç mi yok? Göreceğiz. Keşke olsaydı gerçekten ha, çok güzel olurdu. Mesela dut, bizim orada dut pekmezi hani doğal, orijinal dut pekmezi yapılıyor. Beyaz dut. O çok oluyordu. Bilmiyorum hani dutları da mı yaktı geçti bilmiyorum. Pekmez yapımı ne nasıl oluyordu? Hep onlara çekim yapacaktık ama olmadı. Nasip kısmet.
Afyon Karahisar'a gidiyor.
Ha, Afyon Karahisar şurada yazıyor.
46 kilometre kaldı.
Kaç? Ha, 46 kilometre kalmış Afyon'a.
Afyon.
Burada Afyon'da bir mola verelim mi?
Öyle.
Bir lokantaya falan girelim, bir acıktık.
Buralarda balık yeme balık.
Bir bakalım hani ne var?
Balık. Buralarda balık çok.
Kaymak lokum.
Lokum.
Neymiş kaymak lokum?
Lokumcu diyor. Şekerleme.
Pişmaniye, ha, o taraf şeymiş öyle. Ha, görünen hiçbir şey reklam değildir. Mesela restoranlar olsun, ne bileyim işte.
Köfteci Yusuf vardı burada bir.
Neredeydi?
Direkt mi?
Hayır, tamam geçelim hadi. Köfteci Yusuf varmış. <laughs> Oraya geçelim.
Orada reklam oldu.
Reklam değil. Hiçbir şey reklam değildir. Konuşulan herhangi bir ne bileyim işte lokanta ya da karşılarda gözüken, yazılan bir şeyler hiçbir şey reklam değildir. Kanalımda reklam yoktur yani. Reklam yaptığım herhangi bir şey değil, yok. Çekim yaparken rast geliyor. Öyle. Yani hani her yerde de kapatamam. Oraları çekiyor mesela, ne yapayım? Yani kapatamam. Evet, geldik biz şimdi lokantaya. Hadi ben burada kapatayım, görüşürüz.